Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. K L M bölgelerinden oluşan bir dalga leğeninde kaynak T eşittir sıfır anda doğrusal su atması oluşuyor. Atmanın T andaki konumu şekilde gibidir. Buna göre K L M bölgelerinin derinlikleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Dalgalarda kullandığımız formül V eşittir lambda çarpı F'tir. Aynı kaynaktan çıktığı için kaynak şu soldaki doğrusal kaynağımız arkadaşlar. Frekansları hepsinin birbirine eşittir. Dalga boyuyla hız doğru orantılı olacaktır. Hız ise arkadaşlar dalgalarda tüm dalga çeşitleri için sadece ortama bağlıydı. Ve bu su dalgası ise derinlik arttıkça hızımız artacaktı. O yüzden derin ortamlardaki dalganın hızı sığ ortamdan daha büyüktür. Bir dalganın hızı ne kadar büyükse kaynaktan o kadar çok uzaklaşacaktır. Kaynaktan en çok uzaklaşan dalga M ortamındaki dalga olduğu için M ortamı en derin ortam olacaktır. Kaynaktan en az uzaklaşan dalga L olduğuna göre L de sığ ortam olacaktır. O zaman K da ortada olan derin ortam olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı olur.